Kızını istemeye geliyorlar. Soru şu: namaz kılıyor mu? Kılıyor. Beş vakit kılıyor mu? Kılıyor. Hayırlı olsun, verdik gitti. Maalesef böyle korkunç bir hata var kardeşler. Ya tamam da bir dakika, İslamiyet'te iki tane ana kolon var dersek bir tanesi ibadet, bir tanesi ahlak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam doğru ahlakı öğretmek üzere gelmiş. Yani kızını yanlış kişiyle evlendiriyor olabilirsin. Namazında, abdestinde, teheccüdünde ama kızını hayatı boyunca pişman edecek ahlaka sahip birisiyle evlendiriyor olabilirsin. Hiç ya namaz dışında bir soru yok mu? Sosyal hayatta bu adam nasıl? Merhametli mi? Öfkeli mi mesela? Merak etmiyor musun? Şu anki ailesine karşı nasıl davranıyor? Annesine, ablasına nasıl davranıyor? Emanete sadık biri mi? Ya bu sorular yok mu? Adaletli mi? Güvenilir mi? Dışarıda melek gibi, evin içinde bir canavar. Böyle biri olma ihtimali var. Namaza bakıp bunu anlayamazsın. Sabırlı mı? Anlayışlı mı? Ya narsist çıkarsa? Narsist, egoist bir adamla aynı evde yaşamaya çalışacak. Belki de yaşayamayıp boşanacak. Yani sen kızını ve torunlarını narsist bir adamla aynı evde mahkum bıraktın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor baksanıza. Müminlerin iman bakımından en olgun olanları ahlakı en iyi olanlarıdır. Sizin en hayırlınız da hanımlarına karşı en iyi davrananınızdır. Yani hem namaz kılsın hem ahlaklı olsun.